Merhaba, iyi günler. Bu videoda al, sat ya da tut tavsiyesi verilmemektedir. Kiler G Y O bedelli sermaye arttırımı yirmi bir Şubat iki bin yirmi iki tarihi itibariyle bitmiştir. Bugün bedelli sermaye arttırımının son günüydü. Rüçhan kuponlarını hisseyi çevirmeyen arkadaşlar için bundan sonra yapabilecek başka bir şey yok arkadaşlar. Geçen haftayı Kiler yüzde beş nokta beş değer kazanarak Cuma günü kapatmıştı. Alan aracı kurum A bir Kapital'di arkadaşlar. on milyon yedi yüz yetmiş bin lot almış. bir nokta on kuruş maliyetle. Güne hızlı bir alımla başladı A bir. Onu beş geçe iki milyon yedi yüz seksen yedi bin lot alış vardı. Yani hatta günün ilerleyen dakikalarında saat on no beş geçe değil de on yirmi geçe falan Bankof hızlı satımlarla A biri baskıladı. A bir sonra kararını değiştirdi. Ne oldu bilmiyorum. Gün içerisinde kademeler bu şekildeydi. on altı on yediye kadar hisse gitti. Günlük alan satan bu şekilde. A bir Kapital günü on bir milyon sekiz yüz bin lot satışla kapattı. Alan ve maliyetleri, satan ve maliyetleri gördüğünüz gibi Cuma günü aldığından daha fazla lotu bir lira on kuruşa geri sattı A bir Kapital. Bunu neden yaptı bilmiyorum. Ama bugün hissenin bu şekilde düşmesinin tek sebebi A bir Kapital'in bu kadar mal satması. Gene Bankof sattı arkadaşlar. Sabah baskılı tahtayı baskılayan Bankof'ken gün içerisinde A birin hızlı satışlarıyla hisse günü bir nokta sıfır dokuz seviyesinde kapattı. Gün içerisindeki kademe dağılımı bu şekilde. Gördüğünüz gibi bir on yedi de geçti. bir on sekize kadar gitmişti hisse. Sonra A bir satmaya başladı. En son bir ondan bir dokuzdan mal yedirdi. Elindeki malın hepsini kustu. Tabi cuma aldığı, cuma günü aldığı malı kustu arkadaşlar. Başka bir şey yapmadı.
Burada şu yoktu yani, emir silme vardı. Emir iptal vardı. Yani bir bakıyorsunuz bir sıfır dokuzda bir milyon satış vardı. Bir bakıyorsunuz beş yüz bin alış. Yani bugün hala hisseye brüt takas gelmedi. Yani S P K bunları görmüyor mu? Kimse bu hisse ne oluyor diye bakmıyor mu? A bir Kapital bu kadar yani değişik hareket etmesi spek, spek hareket değil mi? Yani kimse buna bakmıyor mu? Dikkat etmiyor mu? Koskoca Borsa İstanbul'da günlük altmış altı milyon işlem hacmine sahip bir tahtayı inceleyen bir tane kurum yok mu arkadaşlar? A bir Kapital'e ya da A bir Kapital'den işlem yapan kimse neden hala ceza verilmedi? Mesela Avot'ta, bu Çim'de, Bursa Çimento'da bedelli sermaye arttırımı başladı. Hemen brüt takas girdi. Kredili brüt takas diyorum. Kredili işlem yasağı geldi. Hisseyi açığa satış yasaklandı. Kredili işlem yasaklandı. Bu tahtada neden böyle bir şey olmadı? Bugünden sonra böyle bir şey gelse hisseye ne faydası olacak? Son gün Info yirmi üç milyon lot Rüçhan aldı. yirmi üç milyon lot da hisse sattı. Peki soruyorum arkadaşlar. Rüçhan'ı hemen çeviremezken Info tekrar o kadar yirmi üç milyon lotu nasıl sattı? Hisseyi bu kadar baskılayan aracı kurumlara neden ceza verilmiyor? Emir silenlere, emir iptal edenlere, gün içerisinde tahtayı hızlı alımlarla kaldırıp sonra günü eksi on bir milyon satışla kapatan A bire neden ceza gelmiyor?